Herkese selam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar topladım var.
Aa,
O da sanırım kim? Erol Papi var. O da dostumuz gibidir arkadaşlar. Hiç ayırmayız.
dur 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 dur. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Arkadaşlar çok boş yapmayalım. Korku oyunu girdik arkadaşlar. Bir korku oyununa girdik.
Bu ne biçim korku? Bu ne biçim korku? Bu ne?
Evet arkadaşlar. Ekibi tekrardan şu an topladık ve oyuna girdik.
Don't
Şu an ne diyor?
Neye baktın abicim?
Sistem oyuncularının yüklenmesini bekleyin. O ne demek?
Bende de aynısını. Yani oyuncuların yüklenmesini bekliyoruz.
Ofisin içindeki ışıkları aç. Arkadaşlar bir ışıkları açalım lütfen. Şöyle Allah kahretsin.
Tamam ben bir tanesini açayım.
Üç kişi kaldık.
Bu ne ya?
Bir dakika.
Abi biri çıktı.
Açma.
Bu ne?
Oyun Nisa çıktı galiba.
Ne yapayım, sen çıktın oyundan oğlum.
Hayır oğlum ben oyundayım.
Kanka buna ne oldu?
Acaba ikili mi atıyor?
Gelin arkadaşlar. Bir ışıkları açalım lütfen. Hoppa, bu da açık.
Hapşırdım.
Ofisin içindeki. Tamam bir dakika. Ne oluyor? Yerleri bir temizleyelim de.
Telefon çalıyor.
Heh. Telefon aç. Tamam açtım arkadaşlar.
Nereden gidiyorsun?
Hello. Welcome to your new job. Yeni işine hoş geldin. Burası çok soğuk.
Ya.
Termometre, termos aç.
Noktası.
O ne la?
Şurada.
Buradaymış.
Ben açıyorum.
Aç kanka, tamam sen aç. Abi neden eşek gibi 50 kişi gidiyorsunuz ya?
Ya
Kapıyı kapat.
Erol Papi'ye bak.
kanka altıma girince açamıyorum.
Tamam.
Açtım.
Çöpün dışarıdaki tamam çöpleri temizleyeceğiz arkadaşlar dışarıdaki.
Ben bir etrafı inceleyeyim.
Kanka sen aç.
Ben
Ben burayı temizleyeceğim de.
El girme.
şu ilk ikisi benim.
Ha.
İlk bir çöpçü.
Ha.
Dinlemiyorsan
Çöpünü temizle. Orası benim de.
Ha, bunlar parayla satılıyor.
Çöp kalın başka şurası. Ben temizleyeyim. Başka var mı?
Tamam ben buraları temizlerim.
Bitti herhalde.
Tekrar arıyor.
Bunu hala açalım. Gel
açıyorum
Açtım telefonu.
çıkar.
şimdi.
Kapıyı kapatacağım.
Ses olun. Arkadaşlar tam şu anda like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Buldum. Açtım.
Açtım.
Odada dosyaları bul.
Bakalım şimdi.
Dosyaları bulun.
Kanka çık.
Kanka dosyaları bulun.
Ben gidip bulayım. Belki de burada olması lazım. O neydi?
Harbiden.
Bir dakika. Biri geldi.
Buldum dosyaları burada.
Ben... Bir dakika. Bunlar dosya alınıyor mu?
Alınıyor, ben aldım bir tane.
Aa,
Ne diyor? Dışarıda biri var. Kağıtları ona... Tamam abi ne korkuyoruz. Devam gel ya yürü.
ay.
Al kardeşim şöyle kağıtları vereyim sana.
Aa.
Aga bir anda önüme çıkınca yani. Böyle çıkıyor.
La bir susun ya. Kıpırdamayın.
Lan sana yumruk attı.
Aa, nereye?
Heron Papi sana yumruk attı.
Takip ettim, takip edin, takip edin.
Gel lan.
Takip edek mi?
Bence takip etmemiz gerek. Lan kayboldu.
Aha dur. Laptopu kontrol etmedim.
Adam öldü.
Fatih.
Beya bana salın o işi. Bana salın o işi.
Arkadaş.
Ben de niye yaptığım iş.
Ben kapıyı kapatayım şimdi canavar.
Ben kontrol ettim.
Tamam niye?
Ben kontrol ettim aga.
Posta için kontrol edin.
Telefon. Ben açarım.
Telefonu açın siz bir zahmet. Ben de bilgisayardayım.
Ya.
Açtım.
Ben diğer işlerdeyim. Aç. Açsana oğlum.
Açsanız oğlum.
Açtım ya.
Açık değil.
Ben açtım.
Aç oğlum.
Dosya arkasında bu.
Ha, tamam. Nasıl ya? Ben bir oyunu İngilizce.
Dosyanın arkasında bir şey varmış arkadaşlar sanırım.
Beyler İngilizceye çevirdim. Ne yazıyor?
Ha burada.
Dosya şeyleri bulun. Bunları bulacağız herhalde.
Geç.
Ne diyor? Dışarıda biri var.
Hadi birileri var.
Kağıtları ona teslim et.
Aga niye dışarıdaki?
Abi sen kırmızı geldi lan.
Bak.
Kırmızı başlıklı noob.
Ya beyler bak kıpırdamayın yeter ya. Bir şunun şunusunda oyun oynayacağız ya yeter.
Bağırmayın lan. Kanka Delta 2.0 çıkmış. Sponsorum.
<laughs>
Sponsorlu bölüm. Kanka buraya bir
Arkadaşlar biri bilgisayarı kontrol etsin. Birisi de dosyaların oraya gitsin. Heropa bir dosyaların oraya git.
Ben bilgisayara bakayım. Tamam.
Neden yaptın?
Kanka buraya bir vucu vucu vucu.
Öğle yemeğinizi arkadan alın. Ya neden önden almıyoruz ki?
Buldum. Buldum. Alın. Ben aldım kendi yerime.
Kanka kanka kanka.
Ne oldu?
Ne?
Buraya bir vucu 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 efekti eklesene. Sponsorlu bölümü açalım.
Vucu vucu.
<laughs>
Telefon çalıyor yine. Bekleyin açayım.
Vucu vucu vucu.
Benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Bir dakika lan yine kim gelecekse ona bakalım.
Ne?
Karların içindeki şeyi bulacakmışız.
Find the file in the snow. Kar.
Ben karların içinde.
Bak kanka dosyanın içindeki karları bulun diyor.
Ne?
Emin misin?
Kağıtları.
Evet kanka dosyanın içindeki karları bulun diyor. Snow.
Okey.
Karıları.
Ebenin amını kanka.
Bunları mı bulacağız acaba? Aa yukarı çıkalım da.
Fatih.
Aa buraya,
Fatih.
Ne oldu?
Delta ile geleyim mi kanka? Uçarım falan hemen bulurum.
Ne delta sıfırı? <laughs> Arkadaşlar lütfen reportlayın.
Bu arada bulurum.
İsmi 01 Beyaz Boncuk.
Tamam.
Allah kahretsin.
Beyler hile scriptlerinden kendisi de hile açtı.
Yo.
Ne oluyor lan?
O zaman neden bu kanallarda hile script yeri var?
Biz niye kendi...
Kardeşim o hile kullananlara özel.
Sende neden o rol var kardeşim? Ha? Hı?
Sen
Beyler.
Aynen.
de ne var?
Aynen.
Ben sadece bir
Fatih bence biz kar bulacaktık. Karların içindeki şeyi bulacaktık. Dosyaları.
Karların içindeki nasıl? Bak find the file bak. File dosya demek. In ne demek? İçindeki. Filenin içindeki. Yani dosyanın içindeki the bul demek.
burada lan, burada lan, burada lan.
O da
Ben bir şey buldum.
O jeneratör lan jeneratör. Ve bu çalışmıyor.
bu alakasız.
Evet. Dosya gibi.
Aa! Canavar gördüm. Canavar vardı.
Ne. İlk
Beyler.
Run.
kaçan da ben oluyorum nedense.
<laughs> Beyler ben kaç.
<laughs> Kanka. Veya bir dışarı çıkak ya, gelin gelin hadi.
Camdan iz.
Bulmamız lazım artık, çok uzun sürdü.
Kork.
Arkadaşlar o zaman biz şu şeyi bir bulalım.
Kork.
Size hemen ulaşacağız.
Öyle kesinlikle şey yapmadık.
Evet. Oğlum.
Kesinlikle buraları kesmeyeceğiz.
Gelirim.
<laughs> Ben Aa, örümcek.
Korkarım hocam.
Pırı pırı pırı.
<laughs>
Pırı pırı pırı.
Geri dönüşe bakın.
Döndü.
Aa buldunuz.
Ne? İçeride kalmalısın. Kapatın kapıyı.
Koşun.
<laughs> Bu oda iki kişilik dostum.
Telefonu aç. Aç telefonu, ben bilgisayarın orada oturacağım.
Ya bilgisayar benim hayvan herif. Çık.
Tamam aç o zaman.
Ağzına çakayım senin ha.
Bu ne?
Aha.
Find. Özel dokümanları bulun.
Belgeleri arkasında bulun.
Bu da olabilir. Bir şey diyeceğim. Biz niye
Dolap değil de bir tık.
Nasıl yapacağım?
Fu. Dolap değil o.
Biz oraya nasıl gideceğiz?
Kapı. Oraya girmeyeceğiz. Kapı lazım önce.
Allah kahretsin, beni dolabın içinde kaldım, yardım edin.
Aklımda bir şey var.
<laughs>
Beyler jeneratöre doğru. Ananı. Ben gitmiyorum.
Aa, jeneratör arkadaydı.
O zaman jeneratör
Jeneratör arkadaydı ama bu taraf.
Evet buradaydı oğlum ya, gel ya. Gel bu tarafta, bu tarafta gel.
burada
Birlikte gel.
Evet biliyorum.
burada. Hatta Fatih dedi ki alakasız.
Ama dur. Geri dönüyoruz.
<laughs> Heropa bir git aç şunu.
<laughs>
Heropa bir git aç şunu.
Gelin buradan giriyoruz.
Bu açılacak bir şey değil. Buna da basılmıyor.
Lan harbi açılacak bir şey değilmiş la bu.
Hiçbir şey.
Bize diğer lazım.
Hu. Özel belgeleri arkasında bulun. Arka depoda özel belgeler var.
Arkasında bulun.
Arkasında neyi arkasında bulacağız işte? Bunlar... Aa burada bir şey var. Kapı açtım.
Ha.
Lan kapı açtım.
Oo.
Beyler ben buldum.
Nerede?
Aldım. Aldım.
Kapıyı açtım. Kapıyı açtım.
Aa buradan mı?
Burada bir şey.
Wow.
Evet. Ben telefon açtım.
Place sandığım ne? Patron. Sandığı
Sandığınızı patronunuz için.
Bizim.
patronunuzun içindeki masanıza yerleştirin. Buraya yerleştireceğiz.
Al Fatih.
Gelin beyler.
Nereye? Oraya.
Aa dur buldum buldum.
Bende yok.
Buldum. Hareket etmeyin. Yerleştirdim.
Ben telefona bakıyorum.
Bir şey olmadı.
Hadi 2 dakika çıkalım mı?
Arkadaşlar.
Allah!
Allah kahretsin sizi.
Jeneratöre Beyler jeneratöre gidecek.
Jeneratör.
Elektrik.
Allah!
Hero Papi sıra sende.
Hadi.
Biz yapmıştık.
Kapıyı aç. Kapıyı kapatmayın da gideyim bari. Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Fatih ben ikimiz kalabiliriz.
Dur dur izleyeceğiz.
Fatih korkuyor. Ana.
Ben korkmuyorum hocam. Korkunun çocuğu olmaz.
Telefona. <laughs> Hero Papi sıra sende.
Hadi git.
Sen hiç iş yapmıyorsun.
Aaron Papi sıra sende.
No.
FBI. Ne diyor? Diyor ki kanınızı vurun.
Fatih bana bak.
Beyler ne diyor o? Hadi bir şey de.
Kardeşim.
Fatih.
Puh! Artık bir şey de artık.
Fatih o da yanıyor. O da yanıyor.
Aa!
Göç.
Çıkın çıkın.
Yanıyor.
Çıkın çıkın.
Açın.
Yanıyoruz böyle.
Burnundan çıktı.
Fatih ne oluyor?
<laughs>
Fatih.
Nereye gitti?
Fatih odayı
Ne diyor? Bir yardım sinyali oluşturmak akıllıca olacaktır. Dört çubuk topla.
4 çubuğu biz ne yapacağız?
Benimle beraber. Hero Papi oradan git. Benimle beraber gel Hero Papi. Pardon şey Çınar.
Tamam.
Çınar gel benimle.
Önden sen gidiyorsun.
Ya dip dibe gideceğiz ya.
Bir tane
Gerileme. Ben bu tarafa gideceğim, sen o tarafa git.
buldum.
Hatta ananın şeyi.
Kanka önümde canavar var.
Kimden geldin sen?
La hani gidecektin ya?
Ne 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 ne.
Aaron Papi ben bir tane topladım, sen topla şimdi.
Ben iki tane topladım.
Ben de topladım. Fatih toplamadı.
<laughs>
Fatih toplamadı kim?
Topladı topladı topladı.
Ya hadi oğlum ya toplayın hadi ya. Gelin abi.
Ben bir tane buldum.
Çınar gel benimle.
Bir tane daha buldum. Hadi ben kaçar arkadaşlar. Ben bir tane daha buldum.
Son bir tane lazım Çınar.
Ben en çok kör mü?
Hero Papi şuradakini de bulmamız lazım. Şuradakini de alalım. Hero Papi şundakini de al.
Gelin. Nerede? Gösteriyor. Gösteriyor bende. Gelin.
Oğlum şurada da bir tane vardı, onu da alsaydık.
Onu aldım ki ben. Aa bak gördüm.
Hadi ben şeye geleyim mi?
Hadi.
<laughs> Yok kanka.
Delta'yla.
Ben aldım bir tane.
Aga hemen hepsini alır gelirim.
Orada var.
Ananı.
Kim arkamda değil mi orası böyle? Bak.
Kanka bu bizi...
Aa!
Aha.
Beyler bir tane daha olması lazım. Fatih toplamadın değil mi? Puh.
Ben toplamadım oğlum.
Ben şuradaki ya şurada kör.
Benimle beraber gelin, şuradakini alalım. Bir şey olmaz ya, gelin oğlum.
Ben alırım.
3 kişi gidelim ama.
<laughs> Anlık canavar. Oo, double kill.
Triple oluyor.
Alsanıza.
Geri zekalı.
Pardon, triple. Bir tane daha olması lazım. Kim bu?
Ana!
Aa baba şurası ki mallar. Alın şunu.
Ben alıyorum. Ben alıyorum. Yürekliyim. Canavar geldi.
Kaçın! Kaçın!
Şimdi yardım seni Allah kahretsin seni.
<laughs> Ben
Ben
Kim benimle geliyor?
gideyim ben.
gelmem beyler, ben buradayım. Benim yerim güzel beyler.
Korkaklar çekilin ben. Shadow çekil. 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 Önden abilerin. Şöyle jumpscare atabilirim. Işığı yak. Nerede? Işığı nerede? Oğlum adamın çatısı yanıyor. Lan. Bir ses duydum ben de neyse.
Şu an gerek var mı sizce beyler?
Fatih çok korkarsın bak. Video çeken sensin, oynamayan sensin. Ah lan. Neredesin?
Neye
Nerede oğlum?
Heh.
bakmıyorum?
Işığı nereden açacağız?
Harbi.
Işığı yak.
Bir dakika.
Bu olabilir mi? Bu olabilir mi? Bu olabilir mi? Ha.
Bu mu acaba ya?
İçerideki ışığı alabilir mi?
Oğlum ölürsün, içeri girme.
Beyler.
İçerideki ışık değil mi? Git aç. Git aç.
Oğlum nasıl açalım, ölürüz.
Oğlum kapıyı kapatın bari.
Lan öl.
Ah! Shadow Allah senin belanı versin. Senin vereceğin.
Ben de ölüyorum.
Arkadaşlar oyun bitti. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.